Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz iki renk ipimle tığ işinden güzel bir örgünün yapılışını paylaşacağım. Örgü modelimize geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da severek, beğenerek takip ediyorsanız beğen tuşundan beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum hepinize. İki renk kullanacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz iki renkle yapabilirsiniz. Böyle beyaz ve güzel bir pembe. Tığ numaramsa 2,5 milimlik bir tığ olacak. İpinize göre tığlarınızı da ayarlayabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden hemen yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle zincir çekerek başlıyoruz modelimizi yapmaya. Bir tane ilmek oluşturdum. Şimdi üzerine zincir çekiyorum. Burada sadece model anlatımı yapacağım. O yüzden göz kararı zincir çekeceğim. Daha sonra kutucuklar oluşturacağız arkadaşlar. Kutucuklarla başlayacağız modelimizi kurmaya. Şöyle birkaç tane daha çekiyorum. Yeterli olacaktır. Şimdi ilk zincirin içerisine batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3 zincir atlayıp dördüncü zincirin içerisine batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir atlayıp dördüncü zincirin içerisine batıyorum. Buraya sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde kutucuklar oluşturacağız. Bu kutulardan çift sayı olması gerekiyor arkadaşlar. Modeli 2, yani 2 kutunun üzerine kuracağız. O yüzden sayımız çift olmalı. 10, 12 o şekilde ya da siz battaniye yapacaksanız zinciri 1 metre ya da 90 santimetre çekerek başlayabilirsiniz. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir atlayıp 4. zincirin içerisine sabitliyorum. İlk sırayı hazırlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, 8 tane kutucuk oluşturdum. Şimdi buradan devam ediyoruz. 3 tane zincir çektim. Bir üst sıraya geçmiş oldum. Şimdi bir tane yuvanın içerisine 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2 seferde kapatıyorum. Tığımın başına doladım. Yuvanın içerisine batıp 1, 2 seferde çıkıyorum. Baştaki zinciri saymadan kutunun içerisine 5 tane ikili trabzan yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 tane olmuş. Hemen devam ediyorum. İkinci kutuya da yine aynı şekilde 5 tane trabzan yapıyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. 4, bir tane daha yapıyorum. 5. Araya zincir çekmeden tığımın başına doluyorum ve bir sonraki yuvanın içerisine batarak trabzan yapmaya başlıyorum. 5 tane trabzan yapıyoruz. 4 ve 5. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Diğer sırada da beyaz renkle devam edeceğiz. İki sırada bir renk değiştireceğiz arkadaşlar. Sıramı tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi son olarak buraya bir tane daha trabzan yapıyorum. Kenar trabzanı olacak bu. Burada sık iğne yapıp dönmüştük. Oranın içerisine batıyorum ve yine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincirle bir üst sıraya çıktım. Tığımın başına ipimi doladım. Buradaki alttaki trabzanlara bu şekilde yan kısmından batıp alttan alıp üst kısma çıkıyorum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada yarım trabzan yapacağız. 2 tane ilmeğimi kapatıyorum ve tığımın üzerinde diğer iki ilmeğim kalıyor. Tekrar tığıma doladım. Aynı şekilde yandan batıp trabzana bu şekilde batarak yarım kapatıyorum. Üçüncü ilmeğim tığımın üzerinde. Tekrar batıyorum. 2 tane kapatıyorum. Yarım olarak tığımın üzerinde bırakıyorum. 4 ve 5. 5 tanesini bu şekilde kapattık. Şimdi 2 tane kutunun üzerine bir model yapacağımız için buradan devam ediyoruz. Yani ikisi bir model olacak arkadaşlar. Aynı şekilde diğer 5 trabzanı da bu işlemi yapıyoruz. İkisini kapatıp diğerini tığımızın üzerinde bırakıyoruz. Yarım trabzan yapıyorum bu şekilde. Şimdi 10 tane trabzanı bu şekilde yaptık. Tığımızın üzerinde baştaki ilmeğimizle birlikte 11 tane ilmeğimiz var. 2, 4, 6, 8, 10 ve 11. Hepsini birlikte kapatıyorum. Kilitledim. Şimdi burada 3 tane zincir çekmiştik. Bir sonraki sıra için yuva olacak. Buraya da 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincir çektim. Şimdi buradaki Trabzanın üzerine batıyorum. Şöyle göstereyim. Buradan iki modelin arasındaki trabzanın üzerine batıyorum arkadaşlar. Buraya battım. Sık iğne ile birleştirdim. Burada yine iki tane yuva hazırlamış olduk bir üst sıra için. 1, 2, 3 zincirle başlıyorum. Tığımın başına doladım. Yine biraz önce yapmış olduğumuz gibi yan kısımdan battım trabzanın. Yarım kapatıyorum. Diğer ilmeklerimi tığımın üzerinde bırakıyorum. Tekrar yarım kapatıyorum. Tığımın üzerinde kalan ilmek bırakıyorum. Diğer trabzanları da yine aynı şekilde devam ediyorum. 10 tane trabzan bir model olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer sırada diğer renge geçeceğim. 2 sıra bir renk, 2 sırada bir renk. Yani 2 sırada bir renk değiştirmiş olacağız. Dilerseniz rengarenk de yapabilirsiniz. İplerinizi kesip başlayarak. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle 10 tane trabzana aynı işlemi yaptım. Hepsini birlikte kapatıyorum. Kilitledim. Üzerine 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve buradaki iki yuvanın arasındaki bu boşluğa batarak sık iğne ile birleştiriyorum. Modelimizin arka yüzü bu kısmı, ön yüzü bu kısmı olacak arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntü olacak, böyle 3 boyutlu. Şimdi ben bu sırayı da tamamlayayım. Diğer sırada diğer rengimize geçelim. Evet arkadaşlar, son modeli yaptım ve üzerine 3 tane zincir çektim. Buradan son zincirin hemen dibinden son kısımdan birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi diğer rengime geçeceğim. Şöyle pembe renk ipimi aldım. Buradan birleştiriyorum. Arkadaki ipimi kesmiyorum. Kesmeden iki sıra sonra renk değiştireceğim. O yüzden kesmeden bırakıyorum. 3 tane zincir çektim ve buradaki yuvaların içerisine 5'er tane trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Baştaki zinciri saymadım. Kenar zinciri olduğu için onu saymıyoruz. İçerisine 5 tane trabzan yapıyoruz. 4 oldu. Bir tane daha yapıyorum ve 5. İkinci yuvaya zincir çekmeden yine aynı şekilde alttaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını buraya da yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde görünecek. Şimdi iki renkte de çok daha farklı ve güzel görünüyor. O yüzden iki renkle yapmanızı tavsiye ederim. Tek renkle de olabilir.
Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bir sırada tekrar modelimizi yapalım. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son olarak kenar trabzanı yapacağım ve bir üst sıraya çıkacağım. Buradan batıyorum. Alttaki zincire batıyorum. Kenarına ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincirle döndüm. Yine altta yapmış olduğumuz gibi trabzanın yan kısmından batıyorum. Yarım kapatıyorum. Trabzanın yan kısmından batıp yarım ikisini kapatıp diğerlerini tığımın üzerinde bırakıyorum. Diğer ilmeğim tığımın üzerinde kalıyor. İki yuvanın üzerindeki 10 trabzana bu şekilde batarak tığımın üzerinde bırakıyorum. Son bir tane kaldı. Onu da yaptık. Bu şekilde burada 11 tane ilmeğimiz var. Baştaki ilk ilmeğimizle birlikte. Hepsini birlikte kapattım. Kilitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen buradaki boşluğa, bu yuvaya batıyorum arkadaşlar. Ve birleştirdim. Ve bu şekilde alttaki modelin tam üzerine 3 boyutlu bir şekilde denk gelmiş oldu. Model çok kolay bir model arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Bebek battaniyesi çok güzel olur bu modelden. 3 boyutlu olduğu için gerçekten harika olacaktır. Şöyle sizler için hazırlamış olduğum büyük bir parça var. Hemen onu inceleyelim hep birlikte. Şöyle burada da 2, 4, 6 model üzerinden yaptım arkadaşlar. Model gerçekten güzel bir model. Şöyle daha yakından göstereyim size. Şu görüntüsü bile çok güzel gerçekten. Arka kısmı bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Çok severek, beğenerek yaptım. İnşallah sizler de benim gibi beğenmişsinizdir. Modelimizi yapacak, deneyecek olan arkadaşlar şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.